Yeah! Wow! You can really dance! Selamünaleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Sıcak leş bir Antalya'dan herkese tekrardan merhaba. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere 8-10 tane arkadaşımı şu anda ayarladım. Kız erkek karışık. Babamla bahçe tanıtım videosu çekiyoruz diye başlıyoruz videoya ve sırayla arkadaşlarıma çaktırmadan yazıyorum ve babamı aratıyoruz. Bikini için arayan olacak, sütyen ilanı için arayan olacak. Kafalarına göre ilandan gördük diye arayacaklar. Yani genel olarak iç çamaşırı için arıyoruz diyecekler. Babamın tepkisi ne olacak bilmiyorum. Bu serinin devamının gelmesini isteysen bacanağım. Özellikle benim yanımda gezen bir yarı bir arkadaş daha var. Ona nasıl bir şaka yapmamı isteysen aşağıda bir yaz, belli et bir kendini. 40-50 bin o civarlarda da bir like gelirse, beğenirsen hoşuma gider. Serinin devamını sürekli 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 etrafımdaki insanlara yapmaya başlarım. Ünlülere bile yapmaya başlarım. Olacaklardan yemin ederim benim bile haberim yok. Sadece arkadaşlarıma sırayla arayın diyeceğim. Babamın numarasını attım. Nasıl tepki verecek, ne olacak bilmiyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Türkiye'nin en yavaş büyüyen, en doğal kanalına abone ol, beğen bacanak gari, ne edeceksen et gözünü sevem. Devam ediyoruz. Sırayla arayacaklar. Önce bahçe vlogumuzla bir başlayalım. Olayların akıbetini değerlendirelim. Babam orada zaten bahçe suluyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim arabam var. Dayımdan aldım indirimli kelepir. Kokofiri'nin bisikleti var. Böyle bir bahçemiz var. Yukarıyı falan yapıyoruz. İlerleyen videolarda gelecek. Yukarı işimden göstermiyorum. Bahçe vlogumuz devam ederken göreceksiniz. Bahçenin detaylı temizleme videosu da gelecek. Şu anda babam bahçe suluyor zaten. Kolay gelsin.
Tamam.
Video vlog çekiyoruz. Bahçe tanıtım.
Tamam tanıdın.
Sen tanıtacaksın.
Ben ne anlatacağım ben bunlara ya?
Senin bahçen.
İsmail amca neler yapıyorsun? Şu an ne yapıyorsun mesela?
Şu anda sulama yapıyorum. Sen sula, sen sula değilsen sen de sula ya.
Onun harici hangi bitkiler var? Yok.
Şunlar şu kara çim bak. Şunu görüyor musun? Gölge çimi bu.
Ee,
Sadece gölgede olur bu.
Sürekli kaç günde bir suluyorsun baba?
4-5 günde. Tanımaz numara aray ya. İş yapar böyle arayan oldum bana gıcık olan ya.
Sen sula, ben tutayım. Sen sula.
Alo.
Alo, merhaba.
Lan dışarı ne verir sesini Mehmet, ne var? Kimmiş o? Alo. Ben İsmail Yıldırım.
Ben İsmail Yıldırım. Arkadaşlar, ben İsmail Yıldırım. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Ne ilanı? Ne sütyen ilanı kız? Ben öyle ilan vermedim ki. Siz beni karıştırdınız vallahi. Siz kim aradın sen? Ben İsmail Yıldırım da tam numara benim de ben öyle bir şey vermedim. İlan vermedim ya. Yo ben sütyen ne işim var? Benim bir şeyim yok ki.
Beğenmiştim çünkü almayı düşünüyordum.
Neyi beğendin?
İlanınızdaki sütyeni iyi görünüyordu. Benim bedenime de uygun. Kızartı iki tane koydunuz herhalde zaten. Ya da toptancı mısınız bilmiyorum da.
Kız ne diyorsun senin toptancısı ya? Ben çiftçiyim, ne toptancısına bahsediyorsun? Ne diyorsun hakkı sen, ben anlamam vallahi. Sütyen ilan diyorsun, cart diyorsun, cürt diyorsun, oldu diyorsun, gördüm diyorsun. Ne diyorsun ben? Sen tam dediğini anlamam ki. Sen ben var çiftçilik yapıyorum, ben var çiftçi.
Şimdi internette siz kendiniz koymuşsunuz.
Hey Allah'ım benim adıma biri mi koyuyorsun? Ben var ya çiftçilik yapıyorum kızım ben. Sütüyenle müdüyenle işim olmaz ki. Evet bak lan şuna ben su akıyor bende.
Tam
Çorbam kimmiş ya? Ne sütyen diye ne süt diye ne diyor amına koyacağım ya.
İlandaki sütyen için kiminle görüşebilirim o zaman?
karıştırmıştır, ben kapatıyorum. Karıştırmışım, kapattım. Ne diyor?
Sütyen ilana komşun diye iki tane diye. Ama ben sütyen ne işim var ya? Kaç oran ya?
Allah Allah.
Manyak dengesiz ya. İki tane diye.
<laughs> Ne diyor?
İki tane diye ilana komşumuz ya.
Kim bilir ne koydun ilanı?
Evet benim ilanla ne işim olacak ya?
Elin karısı nereden arıyor durduk yere?
Ben sattık arabamı bile koymadım.
Sen bahçeyi tanıt, boş ver ilan milan, yanlışlıkla aramıştır o.
Bahçe işte çittik, sinektik toparlasın diye o ipleri bağladım görme. Ben burayı sulayayım ve beni eleme sen çek ya.
Sen gel bir normal tanıtım yapalım ya.
Sen de hem sen de biliyorsun bahçeyi Mehmet ya. Ha biri arayın da amına koyacaksın ya. Ben iş yaparken telefonla arayan oldum kızıyor ya.
Ver ben sularım.
Allah Allah tut bir. Boşa gitmez su.
Tamam.
32'li numaralar lan.
Sen sula, ben hoparlörü dinleteyim sana ya.
Alo.
Alo.
Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmail Bey'le mi görüşüyorum?
Evet abi benim buyur.
Dayım, internette benim çocuklar bir ilan bulmuş. Benim gözüm görmez de. Orada tuşlarına dürttüler, bir siteye gittiler. Ben bu ilan için rahatsız ettiydim. Sesimi duyan mı gelir mi sesim?
Ne? Geliyor geliyor. Ne ilanı ne vermiş çocuklar? Duymadım onun arasını anlayamadım tam.
Yok, senin adınla numaran yazar. Bir sütyen ilanı var dayım da. Bunu hani bir üstünde hele görme şansımız var mı? Ben yengen almayı düşündüm. Her renk diyor, her bedende diyor, sütyen yazmış böyle açıklamada.
Lan bu numara birisi herhalde yaymış ya sikerim ya. Benim sütyenli ilanla ne işim olur adamı? Ben burada tarlada şeyi sulayayım demin de aradı birisi.
İsmail, sen beni bir dinle.
Buyur.
Yaşın kaç senin?
Ya şimdi ne edeceksin aman oğlum satın mı alacaksın?
Ulan ben senden büyüğümdür. Bak ben 70 yaşında adamım öyle. Amına götüle neden konuşun haydayım. İlanı gördük aradık. Hayengen aradık.
Lan abicim tamam da benim sütyenle müdyenle.
Üstünde bir görsek olma mı? Böyle bir şey varsa parası neyse vereceğiz. Arkadaş bedava istediğimiz yok.
Ay parası da amına koydum ben ajans mıyım? Senin sütyen pazarlayıcısı mıyım ben senin üstüme giyip de kodumu sen ben burada tarlada çalışan bir adamım. Sütyenle ne alakam olur benim ya? Allah Allah.
Adam.
Ona koyacaksın o numarayı da adam şimdiden biri de aradı kızın birisi aradı. O da aynı diye ilan vermişim diye şeye diye siteye diye.
Ulan bir de güzel arkadaş. Pembesi, kırmızısı. Ben dedim yengene hak giydiren bu yaştan sonra bu adam azdı mı diye de düşünme dayım, beni de ayıplama da.
Lan lan.
Camakarın yanına geldim de çocuklar numaranı verdi. Böyle bir şey varsa 5 lira 10 lira her neyse.
Lan vallahi yok dayı yani bir yaymış yani bak vallahi sen yaşlısın şimdi ben sana bir şey diyeceğim de olmaz. Yemin ediyorum sinirlendim şekerim yükseldi ya.
Kontur döktür bu. Kontur zaten ataş pahası olmuş. Ona bu gidiyoruz. 20 lira para veriyoruz. Kontur zaten 10 saatte zor gelir. Şimdi benim bu giden konturumu kim verecek?
A**ım kontrolüm ben sen aram mı dedim.
Ha?
Bak beni sinirlendirme, seni bulurum ha.
Hayret bir şey.
İsmail seni bulurum.
Lan bu. Lan bulsam ben saklı gizlim var. Benim yerim belli, yurdum belli. Sene ben kontrol...
Beni ilgilendirmez. Beni bu ilanı kim koyduysa bu sütyen bu eve gelecek arkadaş.
Sütyen de şeyin kocasan ben de onu ilana vereni bulacağım zaten. Anasını kimse o. Amına koyacaksın ya.
Amına koyan çoluk çocuğun uğraştığı şeye bir şey. Ya bu ne arkadaş?
Ne uğraşıyorsun? Ya arkadaş sen işte anlaman.
Koca herifin yaptığını utanmaz mı sen İsmail?
Lan sen niye utan karıya sütyen alacaksın diye 70 yaşında adam o zaman sen niye utanmayın?
Ulan ya almayan da bir çık döllensin mi arkadaş? Tabi alacak.
Lan töllensin.
Oraya ilanı koyan kim ise bu?
Onun amına koyacağım valla.
Vallahi ayıp sopasıyla ele alırsan var ya. Bak beni ender bak. Dilim hele dolanmaya durdu. Sinirden ağzımın içinde tükürük kalmadı İsmail.
Lan arkadaşım ben o ilana koyanın amına koyacağım diyen ya. Sen...
Neyse gözlerinden öpüyorum. Ender sütyen işini kaldırın dayım.
Sana bakacağım abi amına hangi siteye atmışlar onu?
Lan ben bilir miyim? Benim gözüm görmez aydayım. Çocuklar buluverdi işte.
Lan sor dayı bakalım hangi siteymiş bakalım ben koydum onu kim attıysa gerçek değil mi? Onu sileyim hemen oradan bir.
Ulan adın bu yaştan sonra bir de Sütyenci İsmail hele çıkar benim başıma yatma dayım. Ben de bak gelmesine geçsin domuzun enikleri beni burada umutlandırıp da ha o yaştan sonra bir fantaziyle yaparım dedim. Köy kahvesine gidip okey taşı dövmekten başka bir şey edebildiğim yok.
Lan 70 yaştan 70
Ben zaten dayım bak yaşlı bir adamım. Ben donumu zor topluyorum ya.
Lan dayı 70 yaştan sonra fantezi yapsan ne olacak ya sen? Kapat dediğin numarayı ben sana diye çocuklar nerede hangi siteyse onu ver diye sen fantaziden bahsediyorsun ya. Hadi yürü ya.
Öpüyorum İsmail'im, sinirlenme.
Hadi görüşürüz vallahi ya. Vallahi sinirlendim ben, şekerim yükseldi sikeceğim amına.
Sinirlenme, gözlerinden öpüyorum.
Sen bir çor çocuklara gerçekten o site nereymiş bir söyle bir. Ara beni tekrar dön bir.
Tamam sonra da ben sana bir telefon uğratırım gene.
Tamam tamam dayı bekleyeyim hadi bakalım. Bana koyacağım bak birisi yayık ha. Bak anasını s**eyim çocuklar kimse. Sütyen verirse benim adıma telefon niye?
Bunu tavşanlara ver lan. Ne sütü yani, ne iş karıştırıyorsun? Deli misin?
Ya bir şeyim karıştı amına kodumun. Birisi benim adıma telefon numarası vermiş, iki şey vermiş, sütyen sipariş şey vermiş. Satılık diye.
Bana ne iş karıştırıyorsun? Ben göstereceğiz. Şey etme ha.
Aynen ikidir bir araya. Neymiş işte sütyen varmış sende göz üstüne giydi atlaya dayının bir arada.
Yemin et.
Valla. Bu ne?
Kafadan herhalde 80 son ya 50 yaşından geri alacak herhalde.
Sütyen de kilot işim olmaz benim. Şurayı aç mı burayı aç.
Bunu tavşana ver. Ne ya?
Evet o şeye bak lan böyle adam verirse bak bu ama.
Valla elinden sütyen de elinden avcından kaptırırsın da
Kızın bir araya. Kızın bir araya sen de iki tane sütyen varmış bana yolla de.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Ay Allah'ım, dengesiz mi lan bu?
Bunda fantezi kıyafeti varmış. <laughs> Git bir sor.
Fantazi ne lan?
Bak sinirleniyorum böyle.
Niye sinirleniyor?
Hepsini ya zırttık mırttık ya olup olmadı şey ya valla. Bu şey işim ben gerekse kapatacağım geçeceğim ya. Hesabımı istiyorum mu? Amına koyarım telefon numaram değiştireceğim gerekirse ya.
Instagram'dan numara nasıl bulacaklar ki?
Amına koyarım buluyorlar yayıyorlar işte. Alanya'da yaydılar geçişine böyle. Tuvaletin arkasına yazmışlar diye gülüyor bir de biri.
Sen bahçeyi tanıt ya. Bu video nereye döndü anasını sattım ya.
Lan ama ya gidin siz ya sen zamansız geldin ya.
Niye?
Ya ben buraya sulayıp arabayı yıkatmaya geçeceğim ya.
Tamam arabayı yıkatmaya yarın götür.
Oo gene çalıyor ya. Çocuklar yo şey değil.
Benim bunda suçum yok. Ben bahçe sulama...
Çocuklar siteye haber edeceğiz çocuklar.
Mehmet. Senin suçun diye telefonu parmaklarsa numarayı ora bura verir.
Ama öyle bir verik adam site açmışsın diye ya. Sütyen kilot sitesi diye sen numarayı verik diye dengesiz gibi ya.
Hiç benim telefona bir şey gelmeye mi?
Daha. Evet bunu biri yeni yaptı kim yaptıysa.
Ver anneme, ver annem konuş. Ver anneme konuş.
Alo.
Ben ne konuşacağım?
İyi günler. İsmail Yıldırım'la mı görüşüyorum?
Sultanım.
Evet buyurun.
Nasılsınız İsmail Bey?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Ben Bencan İsmail abi. Şey için aradım. Letgo'daki bikini ilanınız için aradım da. Mavi renkte bir 38 beden bikini ilanı vermişsiniz.
Ay Allah'ım.
Onun 36'sı mevcut mu?
Kız. Anam ben de numarayı verdi kız sen. Hangi site kız o? Ben vallahi öyle bir şey vermedim.
Ya sen bir yerde bir şey yediksin de var ha.
Gerçekten bu seni arayan 5. kişi oldun ya.
38 beden. Evet, senin adına İsmail Yıldırım, altında da bu numara var.
Ben de biri var şerefsiz yedik vallahi de ben öyle bir şey vermedim diyen bir adam da aradı. Ben ana.
Abicim vermişsin. Ben şeyi merak ettim. Altlı üstlü mavi.
Yo.
Esnekli mi peki? Deneme imkanınız var mı?
Nerede deneyeceğiz kız?
Deneme. Fark etmez, siz de deneyebilirsiniz. Hani kadın olmasına da gerek yok. Ben esneyip esnemediğini görmek istiyorum.
Kız ben ne diyeyim sen ne diyorsun? Geç sen ananın üstüne dene. Ben ne diyeyim? Ben ilan vermedim öyle diyorsun sen dene diyorsun ya. Manyak mısın siz?
Sizin anneniz varsa da olur. Ay, sizin annenizin üstünde de deneyebiliriz.
Sen var sen ananın üstüne dene anan.
Hanımınız var mı? Tamam, hanımınıza bir denettirseniz abicim. Çok yüklü alacağız. Yani
Kız manyak, dengesiz. Neydi senin ismin? Bencan seni sevsin İsmail amcan yavrum. Ben sana ne diyeyim? Türkçen gıt mı senin?
amcam
Ben öyle bir şey yok deyin. Ben vermedim diye.
koymuş de ya da alıcısı çıktı.
Al şunu ya koca şimdi ya. Bak neyse site
Lan
Yalnız
bul ya.
ora bura numarayı verdin de. Ne su diyen anam bu, ne kızım, ne su diyeniymiş bu?
Bak abla bir denesene bikiniyi bana.
Benim bu yaşıma kadar bikini mi denedin?
Ben fotoğrafını görmek istiyorum. Benim için çok önemli.
Kız anam oturup gördü ben manken mi ne bikinisi, ben sen bikini mi giydin?
Ablacığım kurban olup manken olup olmadığın hiç önemli değil. Ben bikininin esneyip esnemediğini görmek istiyorum. Eğer alıcısı çıktıysa da söz 2 katını, hadi 3 katını vereceğim ya.
Kızım anam bikiniyi kim
Kime ne kadar sattım.
Amına kodum yok.
satıyormuş kızım? Kim satıyor bunu?
İsmail Yıldırım bu numara var altında abla koymuş.
Dur ha. Bunun yeri mi varmış?
Var var satıyor.
Ver lan şunu ya.
Ben mavisini beğendim. Başka da
Ay
Kız benim
vardı.
anam. Amca isim karışıklığı ya.
bak bir benim numarayla var birisi ver kendine var sen kapat ende hangi site dedin sen ben arayacağım onu koyacağım vallahi. Kız ne fiyatı benim o işle alakam yok. Kapat sen beni ben bir şey arayacağım. Letgo'yu arayacağım gerekirse.
1000 veriyorum abi. 1000 lira veriyorum.
Ne yapayım senin kodumu ya.
Bak veriyorum abi.
Kapat diyen kapatma ya. 1000 lira veriyorsun diye manyak mı ne bu? Kapat kız.
Kapatma.
Ha, oğlum kapatmazsa ben kapatırım. Yarrak. Oğlum bu lan Kaan.
Heh.
Şimdi numarayı biri dağıttık. Aman kodumu ya. Şimdi bir
Böyle gıcık olduğun biri var mıydı İsmail amca?
şu biri yapar mı?
Vallahi bilmem sana ne?
O da az önce aradı belliye gidelim dedi. Öyle bir şey olsa demez.
Ha bir vlog çekeceğiz diye geldik buraya. Bahçe tanıtım şey çekeceğiz diye geldik.
Ya tanışsan Mehmet geçsen de bahçeyi şey sen tanışsan bahçen.
Düzgün video çekemedik.
Vallahi ağzın kurur şekerim yükseldi. Sikerim vallahi böyle ya.
iyi ki video çekelim dedik ya.
Vallahi.
Arayan arayana ya. Gel annemle çekelim lan bir.
Gelin ya ağzın kurursan şekerim yükseldi ya.
Bu ne yapıyor bunu?
Karıştırıyorlar.
Elinden avucundan kaptırmıydı ki südüyen neyse der ki vallahi da bakını kalır. 50 yaştan geri çalışacak gücü de yok.
Neymiş de
Telefon parmakları ben onu her gün diyor.
şeymiş, internette sütyen satıyormuş.
Gider bunu ne bilecek? Çok gitme. Canım kızgın ha.
Bildiğim yok. Yalandan orada bir de bizi susturmaya çalışıyor sizin yüzünüzden falan diye suçu bizim üstümüze atacak.
Aklım sır erdiremedim ben.
He?
Seranın için sulamış bende.
Suyu düşünme, suyu sularım ben. Ettiğin işi düşün. Laf karıştırma.
Ettiğin işi düşün de, suyu düşünme de.
Kendi başına herkes aramaz seni. Eder bu öde eder, götlek geliyor. Karamı takacak el sana. Bikini südüye satmış. Allah Allah, insan başına her şey gelecek.
Şu olaya bak. Bir de ben bunun suçu var diyeyim ha.
Valla şekerim yükseldi benim ağzım kurudu ha. Kimin?
Senin.
Satabilirim. Sat.
Anne gene çalıyor anne. Vallahi gene ara ya.
Ya saksılar sula lan.
Ver bana.
Alo merhaba.
Hoparlörü ver.
Hoparlörü ver.
Annem duysun.
Ben duyup da ne duyacağım? Moralim bozuk.
Buyur anlamadım.
İnternetteki sütyen ilanı için aramıştım ben. İkinci elimi sıfır mı diye soracak.
Kızım bu arayan kaçıncı oldu? Ne ilanı ne sütyen ya siz ne diyorsunuz ya? Biri bikini diye biri sütyen diye ya.
Ben gördüm, beğendim ama bir de belirtmemişsiniz, destekleme değil mi? Onu da belirtseydiniz keşke.
Ne al destekleme ne diye?
Bir de ben sizden şey rica edeceğim. Sütyeni üzerinize geçirip bana bir fotoğraf atabilir misiniz?
Ay ana, ay la.
Tam şeklini göreyim.
Dengesiz mi lan bunlar?
Yo sen o zaman gel de yerinde ben sana giydireyim. Orada yerinde gör. Olmam öyle.
Olur, tam yeriniz nerede?
Tamam sen sonra arayın yani müsait değilim ben. Olmazsa ben sana ararım özelde tamam mı?
Duyuyor musun sapı?
Tamam ama sizin üzerinizde görmek istiyorum ben.
Aman aman ne olacaksa olsun aman ben.
Olur değil mi?
Tamam ben siz bende görürsünüz ben sizde görürüm. Öyle anlaşırız tamam. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam tamam görüşürüz hadi bakalım.
Sen var ya, bunu işin altından bir iş çıksın İsmail.
Olay bahçe bloğuydu arkadaşlar. Bahçeyi tanıtacaktık ama sizlerden de özür diliyorum. Bahçeyi tanıtamadık şu anda. Babam başına bir olay geldi. Babam mı yapmış olabilir? Belki babam bizi şakalıyor olabilir.
Bana yaklaşma. Ben öyle şeyle işim olmaz. Sütyenle kilotla. Asıl şu boruyu
CİMER'e gideceğiz. Bu videoyu da izliyorsa yapanlar gerçekten şikayette bulunacağız arkadaşlar.
Tamam bunu.
Bu işin şakası olmaz. Ya benim babam çocuk değil, anladın mı? 50 yaşında adam. Yani komik değil.
Ya ne demek ya?
51-52 yaşındaki adama arayıp da yok üzerinde sütyen tak, sütyen giy fotoğrafına. Bunlar hiç komik şeyler değil.
Aynen. Ben o şeyi o değil de hani ben o işi yapsam bile sen benim üzerimde diyene de göreyim diyemezsin ki ya. Hani yapsam bile sen bana nasıl diyemez?
Yani sen sütyen satıyorsan.
He. Diyemez benim üstüme. Mesela örnek atayım bayanın biri satıyor. Bir gelip de birisi eşi ve ben sütünü alacağım üstünüzde keyin de denen.
O arayan dayı neydi onu bilmiyorum zaten.
Aynen dallama amına koyayım. Yaşı 70 olmuş.
Ne diyor?
Fantazi yapacağım. <laughs>
CİMER'e şikayette bulunacağız arkadaşlar.
Ne hangi siteymiş, nerede paylaşılmış, kim paylaşmış.
Evet.
Meydana hepsi çıkacak.
Ben şikayette bulunacağım babam adına ve bu olay basit bir olay değil.
Ben bulunmazsan sen adam değilsin.
Kim?
Beni böyle rezil ettirtti millete.
Seni bu hallere düşünenleri ben bulacağım. Seni böyle babamı kim rezil edebilir lan benim amına koyayım. Yok arada sütyeni giyelim üstüne falan filan. Hayırdır lan, ben çekerim baba.
Lan oraya asıl lan. Valla ökeleştim.
Gel bir gidelim.
Şekerim yükseldi ağzım kuruyor.
Sigaranı iç.
Valla sigara değil, moralim bozuk. Ben arabayı kaçacağım, arabayı bile katmadım.
Arkadaşlar bu sera bizim. Şöyle şurayı tanıt ya.
Aa, ende şeyi açık koy, üstüne tak ende.
Evet şöyle tanıtarak git bitkileri. Bahçeyi bir tanıt ya.
Lan ne bahçesi mi moralim bozdu. Bahçeden şeyim kaldı ya. Sikerim bahçeni ya. Geç bir öyle gidelim.
Arkadaşlar burası da bizim seramız. Babamın bitkileri var, dutlar falan var. Şimdi Metin arayacak. İnce kadın sesi yapacak. <laughs> Çok güzel gidiyor.
Vallahi öyle üstünü aç dedim bana bak bir.
Ne?
Bu şuvan altına gidiyor. Ben olur mu olmaz üstünü aç dedim. Şunu açacağım üstüne. Altına bu, üstüne o.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Gidelim şeye gidelim.
Gene çalıyor. Versen sigarayı bana.
Lan geç ya. Vallahi moralim bozuyorlar ya. Alo. Merhaba. Alo.
Merhaba, ben sizin için aramıştım.
Dönmem ne bok amına koyayım bulduk ya.
Alo.
Ya arkadaşım bak bir. Sen belki 10. arayan oldun.
Ya ben sizin için aradım. Uygun fiyatlı dedi.
Lan arkadaş numarayı var benim 60'lar şeye paylaşmışlar. Şu diye bilmem ne satıyor diye 5-10 kişer.
Amca sen sütyen satmıyor musun yani? Bu konuda emin misin?
Yok eminim satmam ben.
Hasan değil misin? Senin orada çünkü numaran vardı, anlıyor musun? Ben orada sütyen için aradım. Yani sütyen almam lazım. Akşam iş var.
Lan ne Hasan'ı ya, ben İsmail Yıldırım ne Hasan diyeceksin sen ya. Arkana basın amına koydum. Kapat ya, sen kaçıncı oldun ya. Sikerim vallahi Ahmet ya. Arayacağım ben vallahi şey arayacağım. Sergen arayacağım. Numaram dağıtmış birisi sütyen sipariş veriyor diye diyeceğim. Mecbur arayacak adam ya.
Komik değil.
Komik değil tabi bir de
Ananı arıyorlar lan.
telefonu kapatacaksın ya. Alo.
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 Alo, ben sütyen için aradım da tekrardan. Dantelli modelini soracaktım. Yani orada görünüyor çünkü.
Lan. Lan arkadaşım numarayı benim dağıtmışlar deyin. Duymuyor musun sen? Ben öyle bir şey yapmayın diyeyim ben.
Ya amca şimdi yani numaranı dağıtmışlar. Sen neden
Lan amcanı sikeceğim ben duymam musun sen ben dediğimi?
dantelli modelin var mı yok mu? Sadece onu sor.
Kardeşim yanlış yanlış, biz böyle bir iş yapmıyoruz ya.
Yok.
Bu ne ya?
Larım ya. Yerim vallahi ya.
Bir ayıp ya.
Vallahi moralim bozuldu ya. Aman hocam vallahi hadi gidelim lan. Lan sen.
Otur bir, ben birkaç kişi var onlara yazayım.
Ya vallahi ağzım kurumaya başladı ya. Şekerim yükseldi, ağzım kuruyor benim. Dilim dolaşıyor. Of.
Ananı satayım gene arıyorlar lan.
Sen konuş ya amına koyacaksın şimdi Mehmet ya.
Alo.
Alo.
Ben sergisindeki ilan için aradım da leoparlı, dantel detaylı bikini doğru değil mi?
Gözüm yanlış numara.
Hayır, doğru numara. Yani birebir aradım yani şu anda. Dantel detaylı leoparlı bikini.
Ne dergisi diyor?
<laughs> Ne dergisinde dağıttı?
Dergiye mi vermişler? Biz böyle bir şey yapmadık. Birisi yapmış. Benim numarayı böyle bir dağıtmış herhalde biri. Pezevengin.
Hayır da bilmiyorum yani gayet.
Sen dergi deyin, dergi mi?
Ablacığım adamın eli titriyor şu an burada. Siz gerçekten bir dergiden mi buldunuz bu numarayı? Şaka değil ya, bu benim babamın numarası.
Ben şu anda sizin kim olduğunuzu bilmiyorum. Kasıtlı olarak aramış olamam herhalde. Dergide bu numara yazıyor ve dantel detaylı leoparlı bikini.
Ananı dergiye de basmışlar. Di amına kodumu ya. Belki sen 10. kişi oldun, öyle sürekli araylar böyle de bizde öyle bir ilan yok yani, vermedim ben.
Ama dediğim gibi sizin adresiniz de yazıyor orada.
Tamam onu ben bulacağım valla, suç duyurusunda bulunacağım. Ben vermedim öyle bir şey. Benim bikinide ne işim var? Ben normal çiftçiyim ben. Bikini sattım, dükkanım yok, bir şeyim yok ya. Tamam sen.
Öyle işte yani ben o yüzden aradım sizi.
Tamam sen haklısın, sen ben sana bir şey diyemem. Sen orada ilanı görmüşsün arayın tamam da ben öyle bir şey yapmam.
Tamam o zaman bir şey soracağım. Bir saniye ciddi bir şey soracağım.
He.
En son ne kadar olur?
Ya maşallah ne ciddi sordun ya. Ben ne diyeyim sen ne diyorsun? Ben öyle bir şey yapmayın diyeyim, sen en son ne olur diye ciddi bir şey soracaksın deyin ya.
Elden teslim alabiliyor muyum?
Tamam ben elden vereceğim, ben sana ayrı özel arayacağım ben sana, tamam hadi. Hadi görüşürüz ben sana. Şimdi burada müsait değilim ben.
Bir şey diyeceğim. Senin işine geldi ha bu.
Üstüne evinde numaralarını alayım şimdi ben onlara. Ondan sonra ben onlara bikiniyi göstereceğim.
<laughs> Bir su iç sen, bir su iç.
Bikini giydireceğim ben onlara. Vallahi şekerim yükseldi, ağzım kuruyor.
Ben birine sorduracağım. Ananı arıyor biri.
Öyle de beni böyle gece durutmaz bunlar gidin de numara nereye verirse dağıtlarsa şey et ya. Alo.
Alo.
Evet buyur.
Sesini alıyor mu dayı?
Alıyorsun dayım.
Dayı ya şu şey vardı ya. Bu serin ilanda sütye satarsın ya. Bana onlar lazım dayı. Kaça verin onu en az?
Dayım o ara biri ben numarayı dağıtmış ya. Ben öyle bir şey yapmayayım bro. Her yere araya böyle 10 kişi aradı belki.
Yok lan birader şeyde ya internetten gördüm ben.
Ya.
Oradan aldım numarayı. Bir kar var daha iki tane. Eğer varsa alacağım benim karlara onları. Ben orası mi kardın şeyimi süt yanım yoksa temiz sıfır mı o?
Lan dayım ya ben o işi.
Ben Manavgat'tan çıkacağım geleceğim dayı beni hadi oyalama ya. Kaça diyorsan şöyle gelen alan.
Lan dayım ben Türkçe konuşmayayım mı sana, ne diyeyim ben, sen duymayın beni.
Konuşuyorum Türkçe, ben sana başka dil mi konuşuyorum?
Ben o işi yapmayın diyeyim, ben numarayı birisi vermiş diyeyim. Sen 10 kişi belki aradı diyeyim.
Madem satmayacaksın ne diye numaranı koyan ora ben buradan arayayım.
Lan ben koymadım diyeyim, sen duymayın, kulağına soktum.
Ne kuvvetin dayı ben sana söyledim şimdi beni ülkelendiriyor.
Ben sana açıklama yapıyor, sen beni hiç dinlemeyin bile, 2 tane karı var diyeyim.
Ben senin fotoğrafını göstereyim mi? Ne satan dayı sen?
Kardeşim yanlış yanlış koyuk.
Ne lan?
Babam çiftçi benim. Anladın mı?
Kayısı satıyorum ben.
Kayısı satıyor, domates satıyor. Çiftçi babam, sütyen mütyen ne ya?
Ulan sütçe fotoğrafı var orada.
Yanlış koyuklar kardeşim.
Hayır hani ikinci el mi yoksa sığır bir şey mi yani?
İkinci el mi baba? Aradan baba.
Belki evde unutuyordu. Karı da oradan bir 3-5 bir şey olsun. Ya satıyor ben yapardım ya. Ne olacak?
Dayım sen var ya, seninle özelden konuşalım karı iki tanesi be.
He.
Tamam. Sen de karıların hakkından gelemezsin. Yaz geldi zaten. Ben de sen dilinden konuşuyorum. Ben sana anlattım anlattım anlamayın. Ben niye den seni?
Ne dedin ya yazlık değil mi süt cennet?
Ha, yazlık şeyli bu gece görüşlü böyle dantelli şeyli göster.
Oo iyiymiş.
Ha, neyli değil o.
Bu tarafta öyle değil ha.
Adam koyuyor koymuyor. Sen diyeceksin sen orada ne koyduysa onu alacaksın işte sen. Ben sana iyisini vereceğim, tamam mı? Adın ne senin?
Ara beni.
Adın ne?
Adım Bayındır benim adım.
Bayındır mı? O nasıl adamına koydu mu? Öyle atma olur Bayındır.
Neden?
Tamam Bayındır. Hadi görüşürüz o zaman. Bayındır.
Biri bizi sına ya.
Ben de internette var diye, dergide var diye, Letgo'da var diye. Amına koydum her yere mi atmışlar bunu? Git amına koy ya.
Bu video uzanacaksa uzatalım biraz videoyu.
Ya ben valla su bile kesme ağzım kuruyor. Şekerim yükseldi. Git şunu.
Lan gel bir tanıtalım bahçeyi.
Git şu numara bulalım dedi şey kimyacısında şimdi gece bile durmaz bu. Nedenler gece darar valla. Yemin ediyorum bak şekerim yükseldi ha.
Cidden arkadaşlar bu videoda siz izliyorsunuz. Bak biz bahçe tanıtım videosu çekecektik. Olayların nereye gittiğini sizler görüyorsunuz. Bize yardım edin. Yani nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyoruz. Babamın numarasını birileri almış, dağıtmış. Sen söylemek istediğini sen söyle. Sen suç duyurusunda bulunacaksın.
Geçeceğim şimdi. Gerekirse o numaraları da vereceğim.
Biz mağduruz yani. Biz davacı olacağız.
Ara o elin numarayı mesela adam değil Letgo'ya vermişler. Kim vermiş Letgo'ya? Letgo herkes denk gele böyle kilo diyen satyan bilmem ne diye verebiliyor mu ora veriyor mu?
Hadi buyur.
Of. Oğlum ya. Vallahi billahi ya.
Aç bakayım. Bu sesleri şikayet edeceğiz.
Evet buyurun.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
Suven iç giyimi aramıştım ben İsmail Bey.
Ne için?
Sütyen için.
Kız ne sütyeni ya? Vallahi billahi amına koyacaksın. Şimdi bir numarayı dağıtmış. Bizde öyle bir şey yok ya.
Tamam ama İsmail Bey'in sütyenlerini önerdiler bana.
Numaramızı birisi dağıtmış.
Ben de o yüzden aradım.
Ananı size güleceğim ya ağlayacağım ya.
Hanımefendi babam sütyen dağıtmıyor.
Evet işin valla şeyindesin ha.
Ama gerçekten şu an mağdur durumda olan kişi benim, bunun farkında mısınız?
Kız mağdur niye olacaksın? Bu sene de sütyen giymeye bir şey mi var? Hayret bir şeysin ya. Moda moda böyle işte.
Ama olmaz ki, korona var, o da bir önlem sonuçta.
Ya moda bu sene sütyensiz. Bu sene moda sütyen yok.
Valla öyle bir şey varsa en güzeli ama yani ben diyorum ki ben sizin yanınıza geleceğim ve alacağım.
Var var var. Var bizim o son ürünlerde o sadece. Bundan sonra yok.
Allah bu aynı mı?
Ha vallahi bıktım ben de bıktım ya.
Anne.
Açma lan.
Anne. Oğlum sütyen dağıtmadan gel.
Açma. Yerimine ben... Bir saat oldu ben buradan gideliye ya.
Siz aile şirketi misiniz acaba?
Ne diyorsun kızım sen?
Aile şirketi.
Bir aile şirketi mi sizin iç çamaşır dükkanınız?
Aile şirketi.
Ben şirkete mirkete aklım ermez anam. Ben bir şey sattığımız yok bizim.
İş çamaşırı şirketi misiniz diyor.
Allah Allah. Kapatın lan ne dinliyorsun?
Hanımefendi çok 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 özür dilerim ama bana verilen numarayı aradım ben, kusura bakmayın.
Ha.
Allah Allah.
Hanımefendi biz çiftçiyiz, çiftçiyiz yani siz süt
Anam ben bir şey sütüyen bir kere bir şey bilmem kuzum ben. Kapat, bir şey bildiğimiz yok, sen yanlış ende numara.
yani <laughs> siz kaç tane sütyen istiyordunuz?
Kapat anam, ende yanlış.
Anne.
Ne sütüyeni çocuğum, git kapat.
Satarız.
Biz toptan düşünüyorduk birazcık.
Hanımefendi toptan alacaklar.
Anam biz bir şey sattığımız yok. Git başka yerde ara, nerede araysan. Bu isim benzerliği bu. Gel bu da açıyor telefonu.
Bayağı ünlenmiş bir şekilde markanız şu anda Antalya.
İsmail bak bir böyle bir şey ettiysen ettim de. Yani otur da pusup oturma. Vallahi sürünüyorsun bak sürünüyor. Elinden avcından
Ya getir lan be. Sürünüp de niye sürüneceksin ya?
el kapar da bana sütüyen de bikini de çıkarın ha.
Siker amına koydum ya. Ben de bundan sonra sütyen kilot satacağım amına koydum.
Bana bir bak don alıp gelmeydin emme.
Hanımefendi kendinize iyi bakın ya. Hani
Vallahi sürünürsün sürün elinden el kapar da.
Ya ne sürüneceksin gitme sürüneceksin.
40 yaşına gel azanlardan. Bak sulaman çorun çocuğun içi çalışıyor. Çalışmam bak kızdırma.
umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Gerçi tam bir bahçe tanıtım videosu olmadı ama kendinize çok iyi bakın. Baba bir şeyler söylesene.
Vallahi buradan var ya bize bu numarayı dağıtıp da bu şekilde beni böyle eden adam. Ben hiçbir kamera karşısında ta sigara içmediydim. Onu bulacağım. Amına koyacağım, buldum mu?
Buradan o bize o bu numarayı dağıtanı bulmazsak şerefsizim.
Bulacağım. Şekerim yükseldi ya, amına koyun ya, kilot sütyen diye ya. Ben hayatım boyunca kilot sütyen alıp getirmedim bile parayla ya. Satmayı siktir et.
Gerçekten bu hiç komik bir olay değil. Yapanları bulacağız, şikayet edeceğiz. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yani babamı bu şekilde kimseyi sinirlendirmeye hakkı yok.
Amına koyam onun. Ana bozuk kimse.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu umarım izlerken eğlenmişsiniz. Bu da böyle bir bahçe oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir ara böyle Alanya'ya numarayı dağıtmışlar. Ana. Günde 100 kişi arıyor amına koyayım. Lan numarayı nerede buldunuz diye ben. Abi okulun diye. Tuvaletin kapısının arkasına yazmışlar diye. Tuvalete giren ben numarayı arar.
İsmail Yıldırım diyor. O gene iyi. Bu sütyen satmıyor mu diye arıyor. Ben çıkıyorum.
Arabaya gidip bir sigara koyayım.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Kaan gelirken kameraya getir.
İsmail.
Ne var?
Adam akşam çıkar çıkacaksan çıkar.
Yarın iki sonra alacağım.